Evet, Ayazağa TV'den hepinize mutlu günler. Bizleri Facebook, Instagram ve YouTube hesabımızdan takip edebilirsiniz. Bugün sizler için Ayazağa Spor Tesislerindeyiz. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun talimatıyla sahamız yapılmaya başlamıştır ve sahamızı denetlemek için ilçe başkanımız ve kaymakamımız, Ayazağa Spor Kulübü Başkanımız Hüseyin Başkan'la beraber saha şu an teftiş ediliyor. Onlarla ufak bir röportaj yapacağız. Evet, ilk önce Ayazağa Spor Kulübü Başkanı Hüseyin Başkanımızdan başlıyoruz.
Merhabalar.
Evet, saha yapım aşamasına başlandı. Sizin büyük bir uğraşınız da var bunda başkanım. Ayazağa TV izleyicileri ve Ayazağaları neler söylersiniz?
Bununla ilgili öncelikle Bakan Beyimiz Süleyman Soylu'ya çok teşekkür ediyoruz. Bir kez söylediğimizde bizi iki etmeden sahamızın okeyini verdi. Evet, süreç biraz uzun oldu ama velhasıl kelam daha güzel oldu. İnşallah sürecin sonunda da Ayazağa'mız ve Ayazağa Spor'umuz çok güzel bir stada kavuşacak. Çocuklarımız için de oynayıp eğlenebilecekleri yeni bir tesislerimiz olacak. İnşallah Ayazağa için hayırlısı olacak diyeceklerim.
Sizin emeklerinizde büyük ayrıyeten size de teşekkür ediyorum.
Ne demek, burada bizden çok sağ olsun dediğim gibi bakanımız, kaymakamımız burada ışığın fenerini tutan kişilerdi. Onlar taşın altına ellerini değil, bildiğiniz gövdesini koydular. Özellikle kaymakamım bunun için çok uğraştı. Beraber çok uğraştık ama dediğim gibi burada dipnot olarak açtığım Bakan Bey'imize zaten ayrı bir teşekkür ediyorum ama kaymakamımız da bizimle beraber çok savaştı ve sonunda güzel şeyler için imzasını attı.
Evet, Ayazağalılar adına ben de size teşekkür ediyorum. Evet, Ayazağa TV izleyicileri, şu an Sarıyer İlçe Başkanımız Hüseyin Cevahiroğlu Başkanım, hoş geldiniz diyorum.
Eyvallah kardeşim, teşekkürler. Öncelikle Ayazağalı kardeşlerime ve Ayazağa Spor Kulübü taraftarlarına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sayın Bakanım Şubat veya Mart 2019'da burada Ayazağa'ya geldiğinde arkadaşlarla konuşup belli bir noktaya getirdiğimiz bir sözü vardı. AK Parti bakanı olan, AK Parti hükümetinin bir bakanı olan Sayın Süleyman Soylu ve diğer bakanlar gibi sözlerini tutan bir partiyiz. Ve sözümüzü tuttuk. Olumsuzluklar vardı, olumsuzlukları giderdik ve belli bir noktaya getirdik. Allah'a şükür ki şu anda daha evvel de takip ettiğimiz ve şu anda birebir yerinde gördüğümüz çalışmalarla bunun Giderini ve olurunu da anlattık. Hatta müteahhit olan arkadaşımıza, bu işi takip eden arkadaşımıza da bazı tavsiyelerle daha iyi noktaya getirilmesini sağladık. Niye? Gençlik çok önemli. Yani Z kuşağı diye bir şey konuşmuyoruz biz. Bizim gençliğimiz her zaman gençliktir. Yerli ve milli olan gençliğimiz bize her zaman yararlı olacaktır. Ve bu gençliğin de enerjisini sahalarda, spor alanlarında ve bilgi alanlarında harcarsak bizim işimize yarar. Öbür türlü saydığımız her türlü kötülüklerin içine gider. Onun için ben de bir spor kulübü yöneticiliğinden gelmiş birisiyim. Sporun ne kadar kıymetli olduğunu bilirim. Bunun için de biz gizli olarak bu işin şeyi olduk.
Gizli mimarlarından.
Mimar demeyeyim, gizli taraftarlarından bir tanesi olarak ellerimizi attık. Sağ olsun Kaymakam Bey'imiz zaten bu işin tamamen içinde olan ve gönlüyle çalışan bir kardeşimiz. Onun için ona da çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanıma ve bütün Ayazağalılara teşekkür ediyorum. Sarıyer'e hayırlı olsun.
Başkanım biz de teşekkür ediyoruz. Evet, Ayazağa TV izleyicileri, Sarıyer Kaymakamımız, emeğiniz büyük. Size de çok teşekkür ediyorum tüm Ayazağalılar olarak. Ya söz verme ya tut. Tutamayacağın sözü söyleme yut demiş atalarımız. Süleyman Soylu Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sizi de vekil olarak tuttu. Denetliyorsunuz, ben de görüyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum. Sözleri size veriyorum.
Şimdi ben öncelikle ilçe başkanımıza ve kulüp başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bugün hep beraber burada bir inceleme yapıp işlerin henüz toparlanma aşamasında varsa eksiklikleri üçüncü bir göz olarak konuyu takip etmek, denetlemek ve birkaç tane tavsiyede bulunmak amacıyla ilçe başkanımız da daha önce de amatör spor kulüp yöneticiliği tecrübesi olan bir arkadaşımız. O çerçevede görmüş olduğumuz eksiklikleri paylaştık. Burada Ayazağa ilçemizin en büyük mahallesi. En büyük mahallemiz olmasıyla beraber de bu ilçenin bir lokomotifi aynı zamanda. Burada sadece ilkokul, ortaokul, liselerimiz yok. Aynı zamanda üniversitelerimiz için de bu sahanın çok büyük bir fonksiyonu var. Burası gençlerimizin, yavrularımızın, spora gönül veren spor yöneticilerimizin hepsinin isteğinin siyasi irade tarafından değerlendirilip gerçek hayata geçirilmesi çerçevesinde verdikleri talimatın yerine getirildiğini bir günündeyiz. 5 aylık bir süreleri kaldı. Sorduk arkadaşımıza. Eğer her şey yolunda gider ise, hava muhalefeti vesaire falan söz konusu olmaz ise 5 ay sonra Buranın en güzel hale getirilmiş şekliyle kulüp ve vatandaşlarımızın kullanımına açılması söz konusu olacak. Biz ilçe başkanımızla beraber buradaki denetimlerimizi aralıklarla sürdüreceğiz. Önemli olan amacımız işe müdahale etmek değil, İşin varsa bir eksiği bunu çözmek. Buradaki ziyaretlerimizdeki temel nokta bu. Ama çok güzel sahalar yapabiliriz. Çok güzel işlemler yapabiliriz. Ancak bunun içini o amaca uygun öğrencilerle, gençlikle buluşturmak lazım. Bu çerçevede de kulüp başkanımıza, okul müdürlerimize, yine AK Parti ilçe başkanımıza çok büyük görevler düşüyor. Yapılacak bir program çerçevesinde Gençlik Spor Müdürlüğümüz marifetiyle onların vereceği destekle beraber buranın, çünkü aydınlatmaları da var. Artık Ayazağa'da futbol sahasının, semt sahasının ışıkları sönene kadar buranın cıvıl cıvıl gençliğin enerjisini boşalttığı, biraz önce de başkanımızın söylemiş olduğu gibi en iyi şekilde kullanıldığı bir noktaya gelmesini amaç ediyoruz. Hizmetleri yapmak biraz da nasip işi. Kendimizi de bu çerçevede biraz nasipli görmüş olduk. Ben bu vesileyle ilçe başkanımıza desteklerinden dolayı, kulüp başkanımıza takiplerinden dolayı ve emeği geçen diğer devlet büyüklerimize de teveccühlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bittikten sonraki süreçte burayı kullanmak tüm Ayazağlıların, Ayazağlı gençlerin burada yetişmeleri ve bundan sonraki süreçte Türk sporuna katkı sağlamaları bizim en büyük hedefimizdir. Ben bize bu imkanı verdiğinizden dolayı da Ayazağa TV'ye çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kaymakamım, ben teşekkür ediyorum. Hüseyin Başkanıma, ilçe başkanımıza <laughs> bir dilek tutalım aramızda ve ilçe başkanıma emeklerinden dolayı ve yayınımıza katıldığı için teşekkür ediyorum. Ayrıyeten Süleyman Soylu İçişleri Bakanımıza da verdiği sözü tuttuğu için kendisine ayrıyeten tüm Ayazağlılar adına teşekkür ediyorum. Takipte kalın.